Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Rastgele bir takımın dizilişiyle sahaya çıkacağız arkadaşlar. Daha önce hiç kullanmadığımız, seçmediğimiz takımlardan, adını bile belki bilmediğimiz takımlardan birisini seçelim ve şu anki dizilişi neyse ona göre kadromuzu birazcık değiştirip sahaya çıkabiliriz arkadaşlar. Bundan önce bu seriyle alakalı herhalde 10-12 tane o civarda olabilir videolar çekmiştik. Gitmediğimiz kıta pek kalmadı. Yine de şöyle bir bakalım. Temel takım ayarları. Nadir gittiğimiz ülkelere gidebiliriz. Asya Okyanusya'ya çok fazla gittik. Güney Amerika'ya mı gitsek? Kuzey ve Orta Amerika olsun bu sefer. Amerikan Ligi, USL Championship ve Meksika Ligi var. Konami Meksika Ligi'ni de çok sever. Liga BBVA'ya gidelim. Şuradan pek seçmediğimiz takımlardan birini seçebiliriz. Mesela Mazatlan FC forması nasıldır acaba? O renklerde forması var mıdır? Club Leon, Atlas FC, Querétaro FC, Pumas filan, onları etkinliklerde de görüyoruz, seçiyoruz. Toluca FC, Club Puebla. Hangisini seçsek? Şimdi şu Mazatlan'ın formasını da merak ettim. Mesela benim aklımda şu an dikkatimi çeken Mazatlan var. Club Santos Laguna. Bir futbolcu ismine de Lugano tabii, doğru. <laughs> Aklıma oradan geldi herhalde. Futbolcu ismine benziyor diyecektim. Querétaro FC. Bunun da adı birazcık değişik. Pachuca. Gezenlerin programlarını izlemeyi seviyorum ama böyle Pachuca değil de buna benzeyen bir yemek adı vardı. Neredeydi o? Güney Amerika'daydı galiba. Herhalde o tarz bir hamur işi tatlıları vardı ama Pachuca değil de ona benziyordu galiba. Şu Querétaro FC ile Mazatlan FC arasında kaldım. Mazatlan'ı seçelim arkadaşlar. Formasını da merak ettim. Belki de güzel bir forması vardır. Formada keşfetmiş oluruz. Bir de şunu yapacağız arkadaşlar. Dizilişi değiştireceğiz. Bu takımın dizilişi nedir? Bir tahminde bulunsak oyunda çok fazla 4-2-3-1 var. Varsayılan diziliş de o. Konami bir takımın dizilişini sildiği zaman varsayılarak 4-2-1-3 veriyor. Bence bu takımın dizilişi 4-2-3-1'dir. Varsayılan de harbiden 4-2-3-1'miş. Ya ben de bu dizilişi çok sevemedim. Benim pek kullanmadığım dizilişlerden bir tanesi. Ama yine de oynayalım. Takımın formasını da merak ettim. Amblemdeki renkleri mi kullanıyorlar? David Beckham sağ kanatta. <laughs> Sol kanatta Eto'o oynayabiliyor. Muhammed Salah çok düşüyor. Neymar'ımız var. Bu aldığımız kart. Bizim kadroya neredeyse oturdu bu diziliş. Gullit'i de göbek olarak kullanabiliriz. Tamam, biz böyle çıkalım. Yedekler bizim işimizi görecektir. Dimarco falan var. Muhammed Salah'ın bu kartı sağ kanatta da oynayabiliyor.
Şöyle yapalım. David Beckham'ı göbek yapalım. Muhammed Salah'ı sağ kanat. Bu şekilde oynayabiliriz. Rakibimiz geldi. Bayern Münih 3056 kolektif gücü var. Form durumuna baktık. Neymar, sağ bekimiz formsuz geldi. Sağ bek. Biz de sağ bek Hakimi yerleştirdik. Yedeklerde çok formda isimlerimiz var. Gullit, Andres Iniesta. İkinci yarı kullanırız. Rakibi bekletmeyelim. Rakibin kadrosu bu şekilde. Formalara bakalım. Bizimki bu. Rakibinki bu. Gayet ayırt edici renkler. Tamam, bizim de forma bu şekilde. Rakibimizin oyun tarzına bakmamıştım. Luis Roman'ı kullanıyor. Top çevirmeyle oynayacak. Maça başlayacak taraf biziz. Formamız böyle mor renkli bir şeydi. Mor deniyor galiba değil mi? Eflatun, mor. Onlara ben mor diyorum geçiyorum ama mor renk galiba. Beckham rakibimiz hemen ucun düzeyinde bir arttırdı. Roberto Carlos verdi pası. Roberto Carlos'un koşusu. Bir de şöyle şut çeksek. Hiç kaleciden sekecek kalitede bir şut gelmedi. Ortaladı. Hakimi hiç vuracak gibi değildi. Hızlı çıkalım. Ya Muhammed Salah'a bakıyorum. Hadi hızlı çıkalım diye. Çok geç hamle yaptı. Hadi be Ronaldinho. Muhammed Salah. Falsosu üstten out. Şimdi hep de Roberto Carlos'a gidiyor. Ama bu sefer önüne geçti, vurdu. Tekrardan Roberto Carlos. Şu sol çaprazdan vursak. Kaleci yiyecekti neredeyse. Top sonra orada bir anda aşağı doğru yöneldi. Eliyle tokatladı son anda. Böyle vuralım. Kaleyi gördüğümüz yerden vuruşlar gerçekleştirebiliriz. David Beckham'la sağ taraftan da vurabiliriz. Şu kornerden gol gelir mi? Eto. Neymar'ın önüne düşmedi. İkinci yere rakibimiz başlayacak. Bir santra taktiği olabilir. Yemeyelim. Uzun attı. Beckham. Bissouma kaptın. Hızlı çıkıyoruz. Neymar'ın pası geçti. Eto da aldı ama aldık. Eto. Neymar'ın asisti, Eto'o'nun golü. Biraz soğukkanlı kalmaya çalıştım o pozisyonda. Acele etmedik. Eto'yla sakince dönüp falsoyu yolladık. 1-0 öne geçirdi. Tabi santradan yemeyelim. Uzun attı az önce. Bu sefer yerden çıktı. Ruben Dias. Yukarıda Ronaldinho. Hadi be, pası vermeseydik keşke. Aa, Muhammed Salah. Falso. Ronaldinho ile pası verme pişman oldum. Çünkü bir anda bomboş oldu önü. Ama bir kere basmıştık Muhammed Salah'a doğru. Orada bek futbolcusu arkaya kaçırdı. Bu son güncellemeden sonra ama ben de böyle pozisyonlar veriyorum. Futbolcular arkaya kaçırıyor. Ya dümdüz gidiyor adam, bazen savunmacımız dokunup bozması lazım. Yapmıyor.
Şimdi aşağı yollasak orada boşluk var. Roberto Carlos gerçek hayatta upuzun taş atan bir insandı.
Coming on to replace him is number 32.
Bakalım oyunda nasıl atacak? Bunu Muhammed Salah atabilir mi? Attı sayılır. Hadi be, önümüzde kalır mı? Olmadı.
There will be 3 minutes added time.
Hakimi sol ayak uzaklardan. Of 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 of, gole bakın. Hakimi sol ayak öylesine bir yapıştırdık ama. 35 metre diyelim biz buna. Çok uzaklardan Hakimi ile gol. Kalecinin üzerinden girdi hem de. Top ama sonradan aşağı doğru yöneldi.
Number 9.
Harika bir gol.
Substitution on the field. Number 15, Ronaldinho.
Vay be. Şu gole bakın.
Number 6.
Vuralım bitsin maç. Hakimi bek futbolcumuz maç boyunca aslında çok iyi oynadı. Ve sol ayağıyla, en güçlü ayağı sağ ayak olmasına rağmen sol ayağıyla etkili bir vuruş çıkardı. Bence maçın adamı Hakimi. Eto'yu gösteriyorlar ama forma da yakından bu şekildemiş arkadaşlar. Fena durmuyor. Yani Konami de parayla bazen formalar satıyor. Yani şuna eFootball yazısı falan yazsak, Konami'nin bu rengi kullanıyor çünkü o diğer formalarına çok benzer.
We'd like to inform you that today's match day programs are available at parking by the gates.
6 şutumuz varmış. Maç genel anlamıyla bizim kontrolümüzde geçti.
I'm sure
Oyuncu derecelerinde Hakimi 7.5. Maçın adamı Eto'o seçildi. Bissouma da formda bu hafta. Hata yapmadı. Neymar tarafını genelde çok fazla kullandık. Salah gol atmıştı. Onun dışında biz genelde hep Neymar tarafını kullandık. Rakipte de De Ligt, Kunde, Rodri 6 derece. Neymar'ın asisti, evet şurada araya bir yolladık. Sağımıza çektik, falsoyu yolladık. Kalecinin yapacak bir şey yoktu bu pozisyonda. Neymar'ın şöyle araya ince bir pası son anda verdi. Neredeyse rakip savunma bozacaktı. Eto'dan hata gelmedi. Ronaldinho da ofansif orta sahada ama hemen gelmiş oraya. Eto'o'nun dönerek pası. Ben burada düz gidebilirdim ama rakibin bir anda önümü boşaltacağını düşünemedim. Yoksa Ronaldinho'ya da bayağı gidebilirmişiz. Muhammed Salah bir anda topla buluşunca golümüzü kaydettik. İşte maçın golü bu. Hakimi çok sert vurdu. Rakip kaleci bir şey yapamadı. Ceza sahası dışından şutlar çok etkili ama rakip kaleci galiba Courtois'ydı. Courtois gibi bir kaleci, uzun boylu bir kaleci, üstüne gelen sert de olsa topu yedi. Yani Hakimi'nin de hakkını verelim. Güzel vurdu ama yine de Courtois'ın bence kurtarması lazımdı. Siz de golle alakalı yorumlarınızı bizlerle paylaşabilirsiniz. Yani ben öyle düşünüyorum. Courtois uzun boylu, yetenekli, iyi bir kaleci. Kadroda 97 filandır. Hakimi'nin üstüne gelen, tamam yukarıdan geliyor ama yine de kurtarmasını ben beklerdim. Sizler de yorumlarınızı lütfen bizlerle paylaşabilirsiniz. Hoşçakalın.